Altyapı Koordinasyon Müdürlüğü denetiminde ve onun da ruhsatlandırılmasıyla çizilen bir projenin uygulaması yapılıyor şu anda burada. Kısa süre içerisinde yıllardır çözülmeyen sorun olarak görülen bu noktalara büyük bir hassasiyetle talimat veren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Bu yol Çatalca ile Arnavutköy'ü birbirine bağlayan bir yol esasında. Önemli bir nokta. Karasu Deresi'nin üzerindeki bu köprünün de bundan sonraki süreçte daha stabil halde kalmasını da sağlayacak olan bir proje uygulaması. Köprünün dört tarafında da stabil kalması için güçlendirme çalışmaları yapılacak. Burada yaklaşık kırk günlük bir çalışma öngörülüyor ve kırk günün sonunda köprü daha stabil ve bundan sonraki süreçte bozulmayan bir yol olarak buradaki Bahşeyiş Mahallesi başta olmak üzere bu yolu kullanan bütün herkese hizmet etmiş olacak.
Bugün Bahşeyiş Mahallemizde Karasu Deresi'nin üstünden geçen köprünün onarımını yapıyoruz. Dört kanadında da yirmi beşer metre uzunluğunda yedi metre yüksekliğinde güçlendirme yapıyoruz. Bahşeyiş Mahallemize hayırlı olsun.
Çatalca için planlı ve güvenli çözümleri hayata geçirmeye devam ediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği
Sayın Belediye Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi Sayın İlçe Başkanımız, Belediye Başkan Yardımcılarımız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Çatalca Belediyesi Meclis Üyelerimiz, saygıdeğer daire amirlerimiz ve bugün burada bizleri yalnız bırakmayan, geleceğimizin teminatı sevgili çocuklarımız, onların anneleri, babaları, saygıdeğer Çatalcalılar. Çatalca Belediyesi Yuvamız Çatalca Erguvan Gündüz Çocuk Bakım Evi açılış programına hepiniz hoş geldiniz, hepiniz şerefler verdiniz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer konuklarımız, sizleri öncelikle Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ulusumuzun kurtarıcısı, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve vatanları için canlarını feda etmekten çekinmeyen aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı hep birlikte coşku içerisinde söylemeye davet ediyorum efendim. Lütfen dikkat. Teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer konuklarımız, Çatalca Belediyesi okul öncesi eğitime destek vermeye, hizmet vermeye devam ediyor. Bu güzel eserle hem çocuklarımızın okul öncesi eğitimine katkı, katkı sunulmuş olunacak, hem de özellikle annelerin iş hayatına katılımı konusunda son derece ciddi bir katkı sunacağını düşünüyorum. Saygıdeğer konuklarımız, bu güzel eseri ilçemize kazandıran Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Erhan Güzel'i yüksek alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum.
Çok değerli minik yavrularımız, onların çok değerli aileleri, çok kıymetli öğretmenlerimiz, çok kıymetli Muhtarlar Dernek Başkanımız, sevgili muhtarlarımız, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, değerli yöneticileri, kıymetli meclis üyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, Çatalca Spor Kulüp Başkanım, Kent Konseyi Başkanım, aynı zamanda Ziraat Odası Başkanım, siyasi partilerimizin değerli yöneticileri, kıymetli misafirler, kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, ben de sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bugün burada çok anlamlı bir açılış için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu açılışı yapmanın verdiği mutluluk ve bizlere yaşattığı gurur dolayısıyla sizlerle bir arada olmaktan dolayı bir kez daha teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bizler için kreşler yalnızca eğitim veren bir yer değil, aynı zamanda eşitlik, adalet ve cumhuriyet değerlerinin en somut yansımasıdır. Çocuklarımızı en iyi şartlarda geleceğe hazırlamak, onları korumak ve desteklemek bizim en önemli görevimizdir. Çünkü Cumhuriyet her şeyden önce eğitimde fırsat eşitliği demektir. Bizler Cumhuriyet'in değerini bilen ve onu yarınlara taşıyacak kuşaklar yetiştirmekle sorumluyuz. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren bu sorumluluğu hiç unutmadık. Her eğitim öğretim yılının başında öğrencilerimize kırtasiye destekleri, ailelerimizin kırtasiye destekleri vererek ailelerimizin yükünü hafifletiyoruz. Sağlıklı beslenmek her çocuğun hakkıdır diyerek beslenme saati projesini hayata geçirdik.
Kreşlerimize kayıt sürecinde ise liyakat esaslı, adil ve şeffaf bir puanlama sistemini göreve gelir gelmez uygulamaya başladık. Bu uygulamalar eğitimde fırsat eşitliğine verdiğimiz önemin en açık göstergesidir. Bugün açılışını gerçekleştireceğimiz Erguvan Gündüz Çocuk Bakım Evi yalnızca bir yuva değil, umutla örülmüş, sevgiyle büyütülmüş, aydınlık yarınlara açılan bir kapıdır. Her tuğlasında umut, her duvarında sevgi, her penceresinde çocuklarımızın gülüşleri olacak. Kıymetli hemşerilerim, değerli misafirler, bu açılış bizim görev süremizdeki ilk kreş açılışıdır. Göreve gelirken Çatalca'mıza kreşler kazandıracağımızın sözünü vermiştik. Özellikle Kiptaş bölgesinde oturanlara bu sözü, bu Kiptaş bölgesinde oturanlara da ayrıca bu sözü vermiştik. Çok şükür, çok şükür sizlere mahcup olmadık. Allah bugün bunu gerçekleştirmeyi bizlere nasip etti. Bir sözümüzü daha tutmanın haklı gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii bu bölgeye sadece bizim yaptığımız bu kreş değil, aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı Yuvamız İstanbul kreşi de var. İnşallah önümüzdeki dönemde eğitime geçince bir sözümüzü daha bu bölge için yerine getirmiş olacağız. İlçemize kazandıracağımız bir diğer eğitim yuvası da Zübeyde Hanım Gündüz Çocuk Bakım Evi'nin temelini attık, kaba inşaatını tamamladık. Yapımı tüm hızıyla devam ediyor. Orayı da aynı anlayışla, aynı vizyonla çocuklarımızın eşit, adil ve güvenli bir geleceğe hazırlanacağı bir yuva olacak olarak hayata geçireceğiz. Erguvan Gündüz Çocuk Bakım Evi nasıl ki umutla dolu bir kapıysa, Zübeyde Hanım Gündüz Çocuk Bakım Evi de çocuklarımızın gülüşleriyle aydınlanacak bir başka yuva olacak. Kreşler sadece çocuklarımızın ilk eğitime başladıkları alan değil, aynı zamanda ailelerinin de sosyal yaşamın içerisine ayrıca girdikleri ve özellikle kadınların, özellikle annelerin aile ekonomisine katkı sunacakları bir hale geçmelerine fırsat sunuyor. Kadının toplum yaşamındaki yerini de böylelikle sağlamlaştırdığımız, iş hayatına girebilmesine olanak sağladığımız yerlerden bir tanesi oluyor. Bu açıdan bakıldığında burada şu an kırk minik yavrumuz güzel bir gelecek için eğitim alırken aynı zamanda kırk anne de bu saydığım kriterlere sahip oluyorlar. Bu aynı zamanda kırk tane aile demek. Daha da fazlası için var gücümüzle gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Ayrıca burada altı çalışanımız daha Çatalca Belediyesi ailemize eklendi. O çalışanlarımızın da hepsi gördüğünüz gibi kadın. Böylelikle kadın istihdamına da büyük katkısı olan kreşler için her ne kadar birileri kapatmak için uğraşsa da bizler yenilerini açmak için çalışmaya devam edeceğiz. Bizim gönlümüzdeki en büyük mega projeler işte bu çocuklarımızın ve kadınlarımızın geleceğine yaptığımız yatırımlardır. Çatalca'mızın dört bir yanında çocuklarımızın eşit imkanlarla büyüyebilmeleri, güvenle gelişebilmeleri ve eğitim yolculuklarında desteklenebilmeleri için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bizler eğitimin milli olmasına inanan insanlar olarak kreşler açmaya, çocuklarımızın yolunu aydınlatmaya, onların eşit, adil ve özgür bir ülkede yetişmesi için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Çatalca'mızın her mahallesinde her çocuğun gülüşüyle büyüyen bir kent hayal ediyoruz. Biz buna yürekten inanıyoruz. Bu inancımızın en büyük temeli halkımızın gözlerindeki umut, çocuklarımızın karşılıksız sevgisi ve gözlerindeki ışıktır. Güzel ülkemizi adaletli, aydınlık ve güzel bir geleceğe hep birlikte hazırlayacağız. Ve bu vesileyle bizlere her zaman yol gösteren büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözünü bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğu, çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir. İşte bu anlayışla Yuvamız Çatalca çatısı altında açılışını yaptığımız Erguvan Gündüz Çocuk Bakım Evi'nin ilçemize, çocuklarımıza ve ailelerimize hayırlı olmasını diliyor. Bu yuvanın yapımında emeği geçen bütün mesai arkadaşlarıma huzurlarınızda çok çok teşekkür etmek istiyorum. Bu alanı, bu alanı ve gördüğünüz bu yapıyı bizlere tahsis eden Erguvan Kent site yönetimine ve Erguvan Kent site sakinlerine hepinizin huzurunda yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, saygılarımla.
Efendim konuşmalarını gerçekleştirdiler, gerçekleştirdiler. Bir alkış daha istirham ediyorum. Çatalca Belediye Başkanı Sayın Erhan Güzel. En heyecanlı olduğumuz anlar. Hakikaten çok güzel, çok keyifli anlar. Ve siz de bu keyfe bizimle birlikte iştirak ediniz. Saygıdeğer protokol üyelerimizi ben Sayın İlçe Başkanım, Belediye Meclis üyelerimiz, Muhtarlar Dernek Başkanımız, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının saygıdeğer temsilcileri, annelerimiz özellikle şöyle davet etmek istiyorum. Annelerimiz, babalarımız lütfen buyursunlar. Bu güzel hizmeti hep birlikte açılışını gerçekleştire-, gerçekleştirelim. Konuklarımızı davet etmek istiyorum. Hanımefendi buyurun lütfen. Lütfen buyurun. Lütfen buyurun. Bu güzel hizmeti açılış kurdelesini hep birlikte keselim. Bu coşkuyu hep birlikte yaşayalım. kırk sekiz çocuğumuzun daha faydalanabileceği bir gündüz çocuk bakım evini ilçemize kazandırıyor olmanın mutluluğuyla birlikte bu mutluluğu sizinle birlikte paylaşmanın da çok daha özel ve önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Sayın Belediye Başkanımız da belirttiler. Bu güzel eserin gerçekleşmesinde hizmeti bulunan belediyemiz çalışanlarına, tüm destek olan kurum ve kuruluşlara, Erguvan Kent site yönetimine çok teşekkür ediyoruz.
Artık burada cıvıl cıvıl kuş seslerinin yanına cıvıl cıvıl çocuk sesleri de eklenecek. Mutlu, sağlıklı nesiller yetiştirmek adına hizmete sunduğumuz Gündüz Çocuk Bakım Evimiz, Erguvan Gündüz Çocuk Bakım Evimiz kurdelesini hep birlikte kesiyoruz. Alkışlarımızla efendim hayırlı ve uğurlu olsun. Efendim buyursunlar. Başta Sayın Belediye Başkanımız, saygıdeğer konuklarımız hep birlikte Gündüz Çocuk Bakım Evimizi ziyaret edelim. Çocuklarımız hangi koşullarda eğitim görecekler? Ben hemen yardımcı olmaya çalışacağım efendim. Bu güzel günün anısına özellikle velilerimizi ve çocuklarımızı şu arka planın önünde bir fotoğrafa davet etmek istiyoruz. Bugün çok özel bir gün. Bir kez daha söyleyeyim sizlere, bu açılışı gerçekleştirmenin mutluluğunu sizinle paylaşmak çok güzel ve çok önemli. Tüm velilerimizi, tüm çocuklarımızı bugünün anısına bir fotoğraf karesinde buluşmaya davet ediyorum. Tüm annelerimiz, çocuklarımız lütfen buyursunlar efendim.